Wagner yasta. Uçak kazasında ölen Prigojin için ağladılar. Liderlerinin ölümünün yasını tutan paralı savaşçılar Prigojin'i anarken gözyaşlarına hakim olamadı. Wagner'ın kurucusu Yevgeniy Prigojin'den gelen ölüm haberi paralı asker grubunda sarsıntıya neden oldu. İçinde 10 kişinin bulunduğu özel jet Rusya'nın Tver bölgesinde düştü. Prigojin'in yanı sıra Wagner'ın kurucularından Dimitri Utkin ile Sergey Propustin, Yevgeniy Makaryan, Alexander Totmin, Valery Chekalov, Nikolay Matsuyev uçakta yer alıyordu. Geriye kalan 3 kişinin ise mürettebattan olduğu açıklandı. Ağlayan Wagner savaşçısı. St. Petersburg'daki Wagner merkezi önünde toplanan Ruslar, düşen uçakta ölen Prigojin ve 10 kişinin anısına mum yaktı ve çiçek bıraktı. Wagner savaşçılarından bazıları Prigojin'in öldüğünün açıklamasının ardından gözyaşlarına hakim olamadı. Uçağı savunma sistemleri düşürdüğü iddiası. Öte yandan Wagner'a yakınlığıyla bilinen bazı Telegram kanallarında uçağı savunma sistemleri düşürdüğü iddiası. Öte yandan Wagner'a yakınlığıyla bilinen bazı Telegram kanallarında uçağın Rus ordusuna ait savunma sistemleri tarafından düşürüldüğü öne sürüldü. Rusya Acil Durumlar Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada da kaza doğrulanmıştı.
Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.